Arkadaşlar bugün videomuzda full Ono ve Oni avı oynayacağız. Arkadaşım Edgar Pro, yani her zamanki gibi Ali Aydın yanımda. Hoş geldin Ali Aydın.
Merhaba arkadaşlar. Ben geldim.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşımın da kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın ve yorum atın güzel güzel.
Açmayı unutmayın.
O zaman hazır verelim. Full Oni avı oynayacağız arkadaşlar.
Hazır. Hazır dedik. Çektiğimiz yaklaşma.
Arkadaşlar bu ara aboneler bayağı bir düştü ikimizde de.
Arkadaşlar bir bomba. Allah Allah, kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bu ara Ali Aydın'la bizde de aboneler bayağı bir düştü. Abone olup like atarsanız çok seviniriz değil mi Ali Aydın?
Evet arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Duydunuz Ali Aydın'ı. Allah.
Arkadaşlar ben yeni kanal açtım.
Ama shorts kanalı.
Sonra edit atıyorum orada.
Ama daha yapamadın.
Kendi videomda söylerim kanalın adını. Kaç kaç.
Çekilin. Ben ulti basacağım. Eğer kılıç atarsa arkadaşlar. Tamam. Ha tamam, ona fırlatıyorum. Bu delirdi arkadaşlar iyice. Çünkü zorluktayız. Normalde zorluk normalde çekecektik de şey olmuştu. Bir sıkıntı olmuştu değil mi Ali Aydın?
Evet arkadaşlar.
O yüzden biz de çekemedik. Zorluk normali. En azından zorluğu sizin için kazanacağız. Allah, canım 4 arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Öldüm ben arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmadıysanız çabuk abone olun.
Benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. Yeni shorts kanalı açtı, ona da abone olun. O da güzel güzel.
Evet, ben kendi videomda zaten adını söylerim yani. Şu an söylemeyeyim de kendi videomda söylerim.
Tamam, attım ben ultiyi. Tamam.
Eğer yine Oni avında yenilirsek cezalı şeylerimiz yine hazır.
Evet arkadaşlar.
Çok kötü şeyler var bu sefer. En yüksek kupalı karakterini 50 kademe, aman 50 kademe diyorum. 50 kupa düşür var. Ama bu iki kere kaybettiğimizde, 3 kere değil mi Ali Aydın?
Evet arkadaşlar. Hemen şunu öldürelim de artık. Şunu da şunu alacağım hocam.
Bugün çılgın 3'e kadar geleceğiz arkadaşlar inşallah gelebilirsek. Allah delirdi bu iyice zorlukta.
Arkadaşlar bana yardım edin.
Ya biz burada Frank'le çalışıyoruz da. Allah. Frank öldür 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 öldürün. Allah. Şunlar yesin bir. Can ben gittim ya arkadaşlar.
Ben öldürürüm tek başıma ama
Yapma. Oh.
öldürdüm.
Tek başına mıydın?
Tek başıma öldürdüm herhalde.
Helal. O zaman. Ben bu sefer
Arkadaşlar şeytan da dediysi. Allah. Ne oldu?
aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Mesela Meeple'ın bu Meeple kulelerini oraya atarsam robot da sıkışmış olur arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
O zaman başlayalım maçımıza. Aladdin'i bekliyoruz arkadaşlar. Ben bir ara PUBG videosu çektim dün arkadaşlar. Ona da like atmayı ve
Evet, like atmayı unutmayın.
o çok güzel bir videoydu. Beni her yerden sıkıştırdım. Başlıkta da öyleydi. İlk Misteğindeki çatıya çıkmıştım ama pek şeyler yapamadım. Attım oraya. Lan kaçtı. Boşa gitti lan. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kendi kanalıma tek başına Brawl Stars videosu attım. Ona da bakmayı unutmayın.
Ben de yarın tek başıma belki atabilirim. Aladdin de olur belki. Hapsettim, hapset. Aa, hapsedilmiyor mu? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Aa, duvarın içinden atmamıza. Ama bunlar bana saldırıyor.
Nereye gideyim ya?
Ben duvar arkası, Allah Allah Allah, beni gördü attı.
Ben öldüm.
Ama bana gelmeyin sevimcik robotlar. Ben kaçabildiğim kadar kaçacağım arkadaşlar. Çünkü Meeple destansı bir karakter. Yani o kadar da güçlü de değil, o kadar da güçsüz de değil. Allah dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Bizim takım arkadaşlar. O da Funk'muş. Bu sefer onu hapsedeceğim.
Allah. Arkadaşlar.
Hapsettim hapsettim arkadaşlar. Hayır, bana geldi arkadaşlar. Şu an bayıldı.
Arkadaşlar ya şu robot bence canı azalttı.
Şuraya ulti attım.
Botun çıldırma süresi.
Arkadaşlar şu an birazdan çıldıracak uzman da olduğumuz için. Bir de arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Delirme modunda hep kendini yeniliyor değil mi Alaydın?
Evet arkadaşlar.
Onda yenemiyoruz. Mesela Alaydın şu an Alaydın da yenildi maalesef. Şu an arda arda bir kere yenildik. O zaman en kötü oynadığımız karakterlerle oynayacağız. Ben Tikle'yi oynayamıyorum. Arkadaşlar siz 22 kademesine bakmayın. Pardon, ben Byron'la iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Zaten 9 kademe.
Ben ise şeyler onu.
Hadi Star. Allah. Arkadaşlar taktiğiniz varsa bize söyleyebilirseniz çok iyi olur. Uzun zamandır efsanevi çıkaramıyorum. Bir önceki bölümde şey çıkardım. Bu bölümde de çıkarmak istiyorum Ali Aydın'la beraber. Değil mi Ali Aydın?
Evet arkadaşlar. Bana da karakter lazım. Ben trunk açmam lazım. Önemli trunk.
Yani evet, Ali Aydın da bayağı karakteri uzun zamandır duruyor. Ali Aydın senin neden şeyin az?
Neyi?
3 tane şeyin yok muydu senin? 3 tane özellik. Lan yanlış yere attık. Dur seni iyileştireyim.
Yok ben hiç oynayamıyorum ya.
İyileştirdim seni. Hayır, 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 hayır.
Artık Crow'la daha iyi oynuyorum. Crow'la oynaya oynaya alışmışım. Biraz.
Ben iyice ona bir saldırdım da yok. Adamın canı gitmiyor ki, 608 gidiyor. Ama. Ya yok olurlar ki buraya kadar gelemezler.
İsimsiz kral doğdu. Nerede o bizim eleman? Allah. Bana deseydi arkadaşlar 840 can kalıyordu. Attım ulti. Ay, Crow hiper şarjı açtı. Crow'un hiper şarjı bayağı işimize yaradı. Bayağı düşürdü can. Evet arkadaşlar, şu an saldırıda bulunuyoruz ama çok zor. Minecraft videosu da çekerim belki yarın. Hayır, öldük arkadaşlar. Yine bu karakterlerle oynuyoruz. Ya neden bu işkenceyi çekiyoruz? Neyse arkadaşlar, hepsi sizin için, unutmayın.
<laughs>
Ya hala uzmanla biz takılı kaldık ya. Minecraft videosu da yarın geliyor arkadaşlar.
Ya uzmana geçmemiz lazım.
Yarın hem PUBG hem de Minecraft hem de Brawl Stars videosu geliyor. Birisi Alaydın'la olabilir ya da tek. Değil mi Alaydın?
Evet arkadaşlar.
Yarın belki o da Cehennem Adası bölüm 3'ü çekebilir.
Arkadaşlar ben bugün kendi kanalımdan Cehennem Adası bölüm 3 atmayacağım. Minecraft atar mı bilmiyorum. Belki futbol atarım. Hiç bilmiyorum.
Ya bu Melodi şey ya, hep kaçmakla uğraşıyor da. Tamam. Gel.
Arkadaşlar ben Brawl Stars attım. İşte Brawl Stars bugün bir daha atar mı bilmiyorum.
Aa, dışa gönderdi, gördünüz mü arkadaşlar? Allah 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 Allah. Ama gidiyorum ben, gidiyorum. Canım kaç.
Allah ben gidiyorum.
Ben kaçıyorum iyice ya. Neredeyse. Allah Allah Allah. Arkadaşlar sizce Byron gizemliyi hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Ya bence bilemiyorum ben ya. Hak ediyor mu, hak etmiyor mu?
Bence şeyi hak ediyor. Destansı.
Bence de, bana göre de öyle. Çünkü bir tek ultisi güzel hasar veriyor. Bir de ilk başta attığı şey.
Bak robotlar bile beni öldürüyor. Willow çok kötü. Willow güzelliği hak ediyor mu?
Yani belki hak edebilir ama tek ultisinden. Ultisi bayağı kişiyi kontrol ediyor ya arkadaşlar.
Hı?
Bir tek o güzel ya. Lan öldüm.
Ben de öldüm.
Yine yenildik. Arkadaşlar bari bunlarla oynayamıyoruz. Bir kötü oynadığımız ikinci karakteri seçelim. Ben ya Poco mu desem de ben Poco'yla oynuyorum ya.
Ya ben korktum.
Yıldız Poco güzelmiş ha.
Arkadaşlar bakın. Şu an benim ekranımda Crop like atın diyor.
<laughs> Evet. Unutmayın like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutun ve ben ne zaman video atarsam bildirim anında gelir size. Ben nedense aksesuar bastım.
Poco.
Aksesuar herhalde can vermek. Kendisine ve arkadaşlarına. Neyse bu sefer yeneceğiz gibi de öfkelenirse ve delirirse kötü olur yani.
Poco ben.
Ama bunlar gelirse ben şimdi nasıl oynayayım oyunumu?
Allah'ım. Kaç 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 kaç. Öldüm ben.
Hop. Allah ya, Allah ya, Allah ama. Öldük, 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 öldük. Kaç Feng, kaç, kaç. Bu video çok güzel olacak ya oynayavında. Uzmandan sonra herhalde usta geliyordu.
Allah.
Tamam ben doğdum, ben doğdum. Feng ölse de ben doğdum.
Ama ben öldüm.
Aa, o da öldü, tam oldu şimdi ha. Poco bir tek can verir, bir can atar.
Poco yok.
Çok iyi ya. Adam birazdan deliye dönecek.
5 saniye gelen kanka diyeceğim.
Çıldıracak, çıldıracak. Acilen gelir misiniz takım? Bir de senin canın çok az. Aladdin. Yürüdüğünde 3000 can götürüyorsa Allah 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 ama Allah ama Allah. Çok zor bir iş mekanında ya. Ha, imkansız ya. Biz öyle bir karakter seçmişiz ki. Ama şimdi bunlar geldi. Bunlar ve beni oyalıyor. 4 mü? Yok yok. Hayır. Ben ta neredeyim? Siz neredesiniz takım? Takım.
Ultim de oturdu ya.
Robota emoji atarsak durar mı ki ya? <laughs> Düşünsene Aladdin çok komik oluyormuş. Öldün değil mi? Lan!
Dönsek mi acaba <laughs> şey
Oğlum ben ikide bir ulti atıp atıp duruyorum. Başka şeyim yok.
Crow gücü arkadaşlar.
Allah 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 Allah. Geç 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 geç.
Görüşürüz birader.
Ben bir Feng'e hepinize mi can verdim? Kime can verdim bilmiyorum artık.
Allah kaçtım ben ya.
Allah ya, öldüm ben ya. Nasıl öldüm? Dikkat et Alaydin.
Aa ben öldüm.
Feng kaç Feng. Allah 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 Allah.
Thank you. Senden bir erkeğim ben.
Poco loco.
Ben kaç ben
Allah Allah Allah. Lan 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 lan. Lan ölüyorum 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 ölüyorum.
Geri kaçıyorum ben ya.
Şurada durursam belki ben... Ya zarar geliyor ki bana. Aa. Sen Aladdin, sen öldün mü?
Hep beni öldürüyor ya. Doğduğum anda bir şeye vardı hemen yiyordu.
Ama adam şu an delirdi arkadaşlar. Ekranımı görüyorsunuz şu an.
Ekran kıpkırmızı oldu.
Evet. Hiçbir yer gözükmüyor artık.
Yeşil şeyler ışık yapıyor.
Zaten öyle. Yenemeyeceğiz bunu biz.
Robotlarını öldürelim. Gelmemiz imkansız.
Hepimiz böyle.
Ben öldüm arkadaşlar. Beni öldürdü.
Ah be. Ama çok zor. Biz Poco'yla Crow'u seçmişiz.
Vallahi hadi en iyi oynadığım karakteri seçsen, Frank'i falan seçsen yeneriz yani.
Belki alırdık ya. Ben de Edgar'ı seçsem. Oy. Gelin yanıma. Ben bir şey... Ama... Aa, süreli miydi bu?
Evet süreli kanka.
Ben hep sınırsız zannediyordum. Bedavaya. Ya aman öyle gidek ya.
Ben öldüm ki. Ben öldüm.
52 daha yaratığın canını bile götüremedik. Aman yarıya bile getiremedik. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Sonra gidelim.
Ya da gelmiyoruz ya. Bu sefer de en iyi oynadığımız karakterlerle oynayalım. Yeneceğiz mi?
Hadi bir ben Frank en çok kupalı karakterimizi seçelim.
Bence de.
706 kupayla Frank.
Ben Buster'ı seçecektim ama şimdi seçmeyeceğim.
Aldım ben.
Edgar'ı düşündüm. Hadi bakalım. Arkadaşlar maçımız başlıyor.
Ne takalım.
Oh, Leon da var, çok iyiyiz ha.
Evet vallahi Leon, Edgar, Frank bayağı iyi.
Ben kalkan basıp yanına gideceğim. Şimdiden ben götürdüm iyi.
Gel buraya.
İnşallah o yine kırmızı olmaz.
Sen neresin? Ne sinirim bozuluyor şurada botlar.
Hani etraf kırmızı olmuştu ya. Aladdin hatırlıyorsan.
Ne?
Hani etraf kırmızı olmuştu ya. İnşallah bu maç olmaz.
Ha?
Çok kötü şey ya. O zaman deliriyor hem de çok kötü gözüküyor.
Opa, opa, baksana canı direkt azaldı.
Hiper şarj ulti, hiper şarj ulti. Başka ne yapabilirim? En azından bu takımla iyi oynuyoruz.
Wow, uy.
Şu robotları öldürün çünkü çok baş belası.
Ya botlar öldürün ya. Botlar sanki beni öldürecek. Allah öleceğim, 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 öleceğim.
Ölcan canın çok az.
Ölebilirim. Canım azaldı. Canımı doldurayım.
Hop zıpladım. Evet arkadaşlar şu an çok çılgın bir maçtayız. Allah canım çok az, canım çok az. Bir vursa ölürüm. Artık dalıyorum lan.
Puf!
Geldim ben de. Geldim, geldim ben de.
Ulti!
Hiper şarj ulti.
Çıldırmasına dikkat edin.
Hayır hayır, çıldırmaz. Çıldırmasın lütfen. Çıldırsın ama biz ölmeyek. Hayır. Hiper şarj ulti bas. Keşke hiper şarj ulti bassaydın.
Öldüreceğim seni. Ulti!
Canı çok az. 10 saniyeyi halledemesek de öldün ya. Neyse ben doğdum.
Öldüm ya. Beni çok feci sıkıştırdı orada ya.
Ben doğdum. Son anda doğdum. Son anda doğdum.
15 saniye beklesene ya.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Direkt kaçtım. Direkt kaçtım.
5, 4, 3,
Gel artık.
tamam. Geldim.
Kaçın kaçın kaçın.
Sen sen kime öldürüyorsun?
Hücum.
Aksesuarlarımı bile basıyorum.
Hiper şarj ulti.
Ulti!
Öldü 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 öldü.
Öldü.
Oh.
Bizi yenemezdi.
Çok zordu arkadaşlar.
En iyi karakterlerimizle oynasak yenemezdi bizi.
Bu bölümün de sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Bunu gelelim arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hu hu.